Kerem komiser, bu zengini alın hapishaneye atın. Kendini klonladı ve şehre saldırdı. Bundan sonra hapisten çıkması yasak, tamam mı? Emredersiniz Fakir Bey. Siz nasıl isterseniz. Hemen zengini götürüyorum hapishaneye. Siz diyene kadar da asla hapishaneden çıkartmayacağım. Tamam Kerem komiser. Zengin sen bunu hak ettin. Hapisten çıkamayacaksın artık.
Fakir bak yapma. Yapma fakir, uyarıyorum seni bak. Yine hapisten çıkmanın bir yolunu bulurum ve hapisten çıktığımda yine başına bela olurum ona göre.
Hayır zengin, çıkamayacaksın o kadar. Hadi zengin yürü kalk ayağa. Gidiyoruz hapishaneye. Takip et şimdi beni. Haydi zengin. Fakir sen de Arda'ya söyle bundan sonra daha dikkatli olsun. O elindeki kolye çok değerli bir kolye. Klonlama kolyesi ve o kolyeyi bundan sonra kaybetmesin. Kimseye çaldırmasın, tamam mı? Tamam Kerem komiser. Ben Arda'yı uyaracağım, merak etme. Haydi zengin takip et, gidiyoruz.
Geliyorum Kerem komiser, geliyorum.
Yürü zengin yürü. Takip et çabuk. İşlediğin suçların cezasını çekeceksin. Yeter artık yeter. Bıktık artık senden. Arda'dan klonlama kolyesini çaldın ve kendine bir ordu oluşturdun. Şehirdeki bir sürü korumayı öldürdün. Bunun hesabını ödeyeceksin zengin. Fakir Bey'in emriyle sonsuza kadar artık hapiste kalacaksın. Arda oğlum sen de Kerem komiseri duydun. Artık o kolyeye dikkat et, tamam mı? Kimseye çaldırma. Bak zengin çaldı, az kalsın ölecektik. Zengin kendine bir klon ordusu oluşturdu ve az kalsın beni öldürecekti. Bundan sonra kimseye kaptırma o kolyeyi.
Tamam baba tamam, merak etme. Ben artık dersimi aldım. Kimseye kaptırmam babacım. Hiç merak etme. Şimdi gidip Savaş ve Barış'ı bulmam lazım. Daha sonradan gizli yeraltı evimize gideceğiz biz.
Tamam oğlum, dikkatli ol. Lütfen, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum babacım. Görüşmek üzere. Ara sıra gelirim şehre seni ziyaret etmek için.
Tamam oğlum, her zaman beklerim. Ben belediye başkanı olduğum için şehirden çıkamıyorum fazla. Sen her zaman şehre gel ki seni fazla özlemeyeyim, tamam mı?
Tamam babacım, haydi görüşürüz. Şimdi gideyim Savaş ve Barış'ı bulayım ya. Sonra gizli yeraltı evimize doğru gideriz.
Kerem komiser bari kılıcımı almasaydın ya. Kılıcımı neden aldın?
Hayır zengin, kılıcın da bundan sonra bende kalacak. Dua et üstündeki elmas setini almadım.
Tamam Kerem komiser tamam. Neyse hapise tekrardan geri geldik. Öf ya öf, acaba Rüzgar nerede?
Zengin, rüzgar etrafta gözükmüyor. Rüzgar nerede?
Rüzgar herhalde tuvalettedir. Ben şimdi gider bakarım Kerem komiser. Evet bakalım Rüzgar neredeymiş? İşte burada. Ama bu gerçek Rüzgar değil. Rüzgar'ın klonu. Gerçek Rüzgar şu anda dışarıda. Rüzgar beni tekrardan bu hapishaneden çıkartabilir. İnanıyorum oğlum sana, haydi. Bunu başarabilirsin. Rüzgar tekrardan beni bu hapishaneden çıkartacak, inanıyorum.
Acaba babam ne yaptı ya? Şehri istila etti mi? O klonlama kolyesiyle kendine bir ordu oluşturup şehri istila edecekti. Fakir amcamı öldürüp tekrardan belediye başkanı olacaktı. Acaba babam başardı mı? Şehre doğru gitsem mi?
Kesin başarmıştır babam ya, kesin. Ben en iyisi şehre doğru gideyim. Fakir amcam şu anda ölmüştür eminim. Evet, şehre doğru gidiyorum. Bakayım durumlar neymiş şimdi görürüz. Hemen şöyle şehre doğru gideyim. Eminim ki babam fakir amcamı öldürdü ve şehrin tekrardan başkanı oldu. Buna eminim. Şuradan inmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Artık Kerem komiser de beni tutuklayamaz. Çünkü babam tekrardan şehrin başkanı olduğu için Kerem komiser babamın sözünü dinleyecek ve Kerem komiser beni tutuklamayacak. İşte bu kadar. Planımız işe yaradığı için çok mutluyum ya, çok mutluyum. Tekrardan şehirde kalmaya devam edebilirim. Oh be. Çabuk çabuk. Şehirde bayağı bir uzakta neyse. Buradan gözükmüyor bile. Neyse yürümeye devam. Az sonra varırım şehre. İşte geldim şehre, tamamdır. Bakalım babam başkan olmuş mu? Fakir amcamı çoktan öldürmüştür babam ya, çoktan. Neyse şehre gireyim hemen. Çabuk çabuk koş.
O da ne? Bu Rüzgar değil mi ya? Rüzgar hapishanedeydi, ne ara çıktı? Hemen Kerem komisere haber vereyim. Hemen Kerem komiseri aramam lazım. Rüzgar en son hapisteydi değil mi koruma?
Aynen öyle, ben de öyle hatırlıyorum. En son hapisteydi, ne ara çıktı? Kesin hapisten kaçtı kesin. Hemen Kerem komisere haber ver.
Tamamdır, hemen haber vereceğim. Umarım telefonu açar Kerem komiser. Haydi komiserim, açın şu telefonu haydi.
Alo, koruma ne oldu?
Alo Kerem komiserim, size bir haberim var. Rüzgar hapishanede değil miydi ya?
Evet, hapishanede. Şu anda hala hapishanede yani.
Hayır Kerem komiserim, Rüzgar burada. Az önce gördüm. Nöbet tutarken gördüm, önümüzden geçti.
Ne diyorsun sen koruma? Ciddi misin?
Evet Kerem komiserim, ciddiyim ya. Az önce buradan geçti, eminim.
Tamam koruma tamam. Ben gidip hapishaneye bakacağım. Bakalım hapishanede mi yoksa değil mi? Hapishaneden kaçmış olabilir dediğin gibi.
Tamam Kerem komiserim, size bir de bir şey diyeceğim. Bildiğiniz gibi Zengin Bey'in elinde klonlama kolyesi vardı. Sakın hapishanedeki Rüzgar klon Rüzgar olmasın.
İyi düşündün koruma, iyi düşündün. Sanırım hapishanedeki rüzgar klon rüzgar. Gerçek rüzgar gördüğünüz rüzgar olabilir. Çabuk gidin onu yakalayın ve bana getirin.
Emredersiniz Kerem komiserim. Hemen gidip yakalıyoruz. Korumalar, birkaçınız benimle gelin. Rüzgarı yakalayacağız. Çabuk gidiyoruz. Hapishanedeki Rüzgar gerçek Rüzgar değilmiş. Gerçek Rüzgar buradaki Rüzgar. Vay çakal Rüzgar vay. Şuna baksana. Nasıl plan yapmış. Aslında güzel plan. İşe yaramış. Ama şimdi gidip onu yakalamam lazım. Çabuk korumalar, çabuk takip edin.
Geliyoruz, arkandayız. Fakir Bey, durumlar çok ciddi. Hapishanedeki rüzgar sanırım gerçek rüzgar değilmiş. Gerçek rüzgar şu anda dışarıdaymış. Rüzgar kendini klonlamış ve hapishaneye bir tane rüzgar koymuş.
Bu sayede kendisi kaçmış. Ne diyorsun sen Kerem komiser? Gidip hemen gerçek Rüzgar'ı yakalayın. Çabuk. Tamam Fakir Bey, merak etmeyin, korumalar peşinde. Biz de gidelim şu klon Rüzgar'a bakalım. En son banyodaydı. Duş alıyordu. Tamam Kerem komiser, gidip bakalım. Gelin Fakir Bey, gelin. Çabuk. Hemen içeri girip bakacağız. Acaba hala duş mu alıyor? Kesin hala duş alıyor. Klon olduğuna göre büyük ihtimal duş alıyor. İşte etrafta da gözükmüyor. Fakir Bey, ben buradayım. Siz girin içeri ve bakın. Rüzgar içeride mi yoksa değil mi? Tamam Kerem komiser, bakıp geliyorum. Rüzgar neredesin? Rüzgar! Rüzgar! İşte zengin, Rüzgar nerede? Çabuk söyle.
Fakir duş alıyor işte, görmüyor musun?
Demek ki duş alıyor. Bu gerçek Rüzgar değil, değil mi?
Fakir ne diyorsun sen ya? Gerçek Rüzgar o, saçmalama.
Bu gerçek Rüzgar değil. Eminim zengin. Rüzgar sen misin? Rüzgar cevap ver. Eğer ki konuşmazsan anlarım. İşte konuşmuyor. Bu gerçek Rüzgar değil. Çünkü klonlar konuşamaz zengin.
Fakir sakın Kerem komisere söyleme bunu, sakın.
Hayır zengin. Gerçek Rüzgar'ı yakalayacağız. Bekle sen. Burada kal. Kerem komiserim. Kerem komiser. Bu gerçek Rüzgar değil. Klonlar konuşamıyor. Hemen anladım. Tamam fakir. Gidip gerçek Rüzgar'ı yakalayalım. Sen şimdilik burada kal, tamam mı? Biz korumalarla beraber gerçek Rüzgar'ın peşinde olacağız. Tamam Kerem komiser. Haydi hızlı olun. Emredersiniz Fakir Bey. Hemen yakalayıp geleceğiz, merak etmeyin. Olamaz ya, olamaz. Biz böyle bir tuzağa nasıl düştük? Rüzgar resmen kendini klonlamış ve klonunu hapishaneye koymuş. Neyse. Gerçek Rüzgar'ı yakalamamız lazım, çabuk.
Rüzgar sakın kıpırdayım deme, tutuklusun. Gerçek Rüzgar sensin. Rol yapma, rol yapma. Sen gerçek Rüzgarsın. Biliyorum. Hapishanedeki klon Rüzgar ve sen gerçek Rüzgarsın. Şimdi teslim ol, ellerini kaldır. Yoksa ateş edeceğim. Bak hala rol yapıyor, konuşmuyor. Kendinin klon Rüzgar olduğunu göstermeye çalışıyor. Ama yemezler Rüzgar. Çabuk yürü, gidiyoruz. Doğru hapishaneye. Takip et beni çabuk.
Olamaz ya, nasıl anladınız ya, nasıl? Beni nereden gördünüz?
Biz anlarız Rüzgar. Şimdi takip et, gidiyoruz. Korumalar sakın bunu gözden kaçırmayın. Yürü Rüzgar yürü, gidiyoruz. Hapishaneye gidiyoruz doğru. Gel çabuk, takip et beni. Kerem komisere teslim edeceğim seni, çabuk. Kerem komiser çok sevinecek. Rüzgar'ı yakaladık. Kerem komiserim işte buradasınız. Rüzgar'ı yakaladık Kerem komiserim. İşte burada. Alıp hapishaneye atabilirsiniz.
Aferin korumalar. Rüzgar, bu yaptığının bedelini ödeyeceksin. Hapishaneden çıkamayacaksın. Fakir Bey'i çok sinirlendirdin Rüzgar.
Kerem komiserim lütfen. Ben daha çocuğum, bırakın gideyim.
Hayır Rüzgar, kusura bakma. Fakir Bey bu şehrin belediye başkanı ve emrettiklerini yapmak zorundayım. Yürü çabuk, takip et beni.
Tamam Kerem komiserim, geliyorum.
Yürü Rüzgar yürü. Çabuk gel. Doğru hapishaneye gidiyoruz. Korumalardan kaçabileceğini mi sandın? Bu şehirde 1000 tane koruma var. Yakalanmadan gidebileceğini mi sandın he? İşte bu kadar, yakalandın artık. Ama doğrusunu istersen güzel plan. Hapishaneye kendinin klonunu koymuşsun ve kendin hapishaneden kaçmışsın. Bunu nasıl yaptın bilmiyorum ama tebrik ederim, güzel planmış. Neyse artık yakalandın. Sakın kaçmaya çalışma. Artık kendi klonunla beraber hapishanede oyun oynarsınız. Yapacak bir şey yok. Yürü çabuk yürü, gidiyoruz.
Tamam Kerem komiserim, geliyorum. Kerem komiserim, lütfen fakir amcama söyleyin. Gerçek Rüzgar hapishanedekiymiş deyin. Ben de gideyim, bırakın gideyim, yalvarırım.
Hayır Rüzgar, böyle bir şey yapamam. Yürü çabuk. Doğru hapishaneye. İşte bu kadar. İkiniz de hak ettiğiniz yerdesiniz. Buradan çıkamayacaksınız. Fakir Bey emretmeden sizi asla buradan çıkartmam. Fakir Bey, gerçek Rüzgar'ı da yakaladık. Ama bu klon Rüzgar ne olacak? Hala o hapishanede. Bir şey olmaz. Hapishanede kalsın. Arda elindeki kolyeyle beraber gelince onu da yok ederiz. Emredersiniz Fakir Bey. Tüm işleri çözdüğümüze göre ben de artık eve gideyim Kerem komiserim. Birazcık dinleneyim. Tamam Fakir Bey, dinlenmeye hakkınız var. Bugün gerçekten çok yoruldunuz. Tamam Kerem komiser, haydi kolay gelsin. Gözünü dört aç, hapisten kaçmasınlar. Bu saatten sonra zaten kaçamazlar. Gidip birazcık dinleneyim ya. Bugün gerçekten çok yoruldum. Şöyle güzel bir uyku çekeyim. Güzel bir uykuyu hak ettim bence.